Evet dostlar, herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere bisiklet sürerken günlük sürüşlerimizde ne gibi ekipmanlara ihtiyacımız var birazcık bunlardan bahsedeceğim. Kask ve eldiven buraya eklemedim. Zaten onu biliyorsunuzdur. Mecbur olarak kullanmamız gereken iki ekipman. Şimdi arkadaşlar öncelikle bisiklet üzerinde bir sulu kelepçemiz ve bir suluğumuz olması lazım. Şimdi diyeceksiniz ki sırt çantamızda da pet şişeyle su taşıyoruz. Fakat arkadaşlar bu şekilde ya duraksayıp suyu tüketmemiz lazım ya da çantaya uzanıp sürüş sırasındayken çantaya uzanıp, bu da tabii çok tehlikeli. Ya tek eli bırakıp veya iki ele bırakıp çantaya uzanacağız. Suyu içeceğiz, tekrar geri koyacağız. Bu da işte sürüşümüzü arkadaşlar olumsuz etkileyeceği için bir suluk kelepçesi ve şöyle bir suluğumuz olması daha iyi olur bizler için. Daha sonrasında arkadaşlar bisikleti sürüyoruz. Lastiğimiz patladı. Ama yakında bisiklet tamircisi yok. Bu yüzden şöyle bir göstereyim şöyle kameraya. Şöyle bir yama seti arkadaşlar. İçinde şöyle levyesi var. Yapışkan solüsyonu var. Yaması var arkadaşlar. Şöyle bir şey işimizi görecektir fazlasıyla. Ben ayrıyetten yine levye taşıyorum. Bu da Decathlon'dan aldığım bir Btwin model levye. Peki arkadaşlar lastiğimizi tamir ettik. Hava basacağız. Ama yakında benzin istasyonu yok. Arkadaşlar bunun için de yine bir bisiklet pompası alabiliriz. Ben de Btwin 500 modelinde bisiklet pompası var. Şöyle arkadaşlar çift girişli, yani hem yol bisikleti lastiği için hem normal standart sibop için. Peki arkadaşlar lastiğimize yama yaptık, tutmuyor. Olabilir. Her işi yani her ihtimali göz önünde bulundurmak için arkadaşlar. Bu yüzden bir de şöyle bir yedek iç lastik taşımak da bizler için daha iyi olacaktır. Gece sürüşleri için arkadaşlar ışıklandırma mutlaka bisikletinizde kullanın. Çünkü araçların bizi fark etmesi çok önemli. Ya bu yüzden arkadaşlar ben de şu şekilde çakarlı kırmızı mavi arka far var. Şu an mavinin tabi şarjı bitti. Bunlar arkadaşlar USB şarjı. Zamanında 30 liraya almıştım. AliExpress'te daha ucuza da bulabilirsiniz. Onun yerine çakarlı işte ışık, ne bileyim illa da almak istemiyorsanız şunun arkadaşlar biraz daha güçlü kuvvetlisini, büyüğünü. Bunun şu andan pili bitti. O yüzden fazla şey yapmıyor. Yine o da işinizi görecektir arkadaşlar. Peki arkadaşlar şimdi arka ışıklandırmaya geçtik. Yolumuzda gidiyoruz. Ama önümüze bir araç atlayacak. Aracın bizi fark etmesi lazım. Ya da önümüzde bir engel var, bir çukur var. Bunu görmemiz lazım. Şu şekilde bir far. Şu şekilde bir far da arkadaşlar işimizi fazlasıyla görecektir. Bu bendeki pilli model ama sizlere tavsiyem şarjlı model alırsanız sizler için daha iyi olacaktır. Evet arkadaşlar buraya da geçtik. Bisikletimizi bir yere koyduk. Markete gireceğiz veya yemek yiyeceğiz. Göz önünde olsa bile arkadaşlar bisikletimiz yine de yanımızda bir kilit taşımamız lazım ve o bisikletimizi arkadaşlar kilitlememiz lazım.
Tabii kilide de fazla güvenmeyin. Ya en azından kısa süreli arkadaşlar bisikleti koyduğumuzda bisikletin çalınmasını engelleyebiliriz. Peki arkadaşlar, şimdi bu kadar ekipmanı biz sırt çantamızda mı taşıyacağız? Tabii ki de hayır. Şöyle bir sele altı çantası alabilirsiniz veyahut da bir şöyle kadro üstü çantası alabilirsiniz. İçini de şöyle göstereyim. İçi de bayağı geniş görüleceği üzere. Ayrıyetten şu ön kısmına telefon koyma yeri var şu kısımda arkadaşlar. Şuradan da dokunmatik de ya zor da olsa yine algılıyor. En azından bir rota çizersiniz telefonda. Yani elinizde alınan telefonu dikkatinizi dağıtmadan bakar, ona göre sürüşünüzü daha güzel yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, son olarak şurada bir kilometre saatim var. Lixada model. Gayet güzel. Memnunum bundan da. Kilometre saatini en son aşama olarak ekleyeyim. Biraz da bu aslında keyfi de diyebilirim. Ama bunun da şöyle bir avantajı var ki en azından arkadaşlar yeni başlayanlar için günden gene, yani günden güne, geçen güne göre işte sürüşlerinizi bir kenara bir yazabilirsiniz işte, ne bileyim işte mesela bugün sürdüm örneğin, sürüş mesafem işte 50 kilometre şu saatte. Bir de arkadaşlar bir hafta sonraki sürüşünüze bakın. İşte bir ay sonraki sürüşünüze bakın. Bu şekilde de günden güne işte geçen performansınızı izleyebilirsiniz. Bahsedeceğim bu kadar arkadaşlar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kask ve eldiven kullanmadan bisikletle sürüşe çıkmayın. Sizlere tavsiyem. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayınız. Görüşürüz. İyi seyirler.